Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi, Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi 2019-2020 öğretim yılı 1. dönem sınavı 1. oturum 115 Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 5. Soru 1. İnsanı diğer canlılardan ayıran özellik aşağıdakilerden hangisidir? A. Akıl ve irade sahibi olması, B. Hareket edebilmesi, C. Doğması, ölmesi, D. Yemesi, içmesi. Doğru cevap A. Akıl ve irade sahibi olması. Soru 2. Bismillahirrahmanirrahim. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanır? Sadakallahül azim. Kıyamet Suresi 36. ayet. Bu ayette insan ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? A. Üstün bir varlık olduğu, B. Sosyal bir varlık olduğu, C. Bir amaç için yaratıldığı, D. Özgür irade sahibi olduğu. Doğru cevap C. Bir amaç için yaratıldığı. Soru 3. Ölümle başlayıp mahşerdeki yeniden diriliş arasındaki süreç aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? A. Bas, B. Sırat, C. Mizan, D. Berzah alemi. Doğru cevap D. Berzah alemi. Soru 4. Bismillahirrahmanirrahim. Sura üflenir ve ardından Allah Celle Celaluhu'nun dilediği kimseler dışında göklerdeki ve yerdeki herkes ölür. Sonra sura bir daha üflenir. Bir de bakarsın onlar kalkmış bekliyorlar. Sadakallahül azim. Zümer suresi 68. ayet. Bu ayette aşağıdaki meleklerden hangisinin görevine değinilmiştir? A. Cebrail aleyhisselam, B. İsrafil aleyhisselam, C. Münker ve Nenkir, D. Kiramen Katibin. Doğru cevap B. İsrafil aleyhisselam. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi cennetin isimlerinden biri değildir? A. Darüsselam, B. Ravza, C. Naim, D. Hutame. Doğru cevap D. Hutame. Soru 6. Farz-ı kifaye hükmündedir. 4 tekbir ile kılınır. Cemaat ile kılma şartı aranmaz. Bu bilgilerin tamamı aşağıdaki namazlardan hangisiyle ilgilidir? A. Teravih, B. Bayram, C. Cenaze, D. Cuma. Doğru cevap C. Cenaze. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi kul hakkı ihlali olarak değerlendirilmez? A. Borç almak, B. Yalan söylemek, C. Çevreyi kirletmek, D. Karaborsacılık yapmak. Doğru cevap A. Borç almak.
Soru 8. Hatemün Nebiyyin aşağıdaki peygamberlerden hangisi için kullanılan bir sıfattır? A. Hazreti İsa aleyhisselam, B. Hazreti Musa aleyhisselam, C. Hazreti Yusuf aleyhisselam, D. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Doğru cevap D. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Soru 9. Müslüman elinden ve dilinden emin olunan kimsedir. Bu hadiste Müslümanın aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? A. Dini tebliğ etmesi, B. Yardımsever olması, C. Dürüst ve güvenilir olması, D. Affedici ve merhametli olması. Doğru cevap C. Dürüst ve güvenilir olması. Soru 10. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hicret yolculuğunda gizlendikleri Sevir mağarasının önüne müşriklerin gelmesiyle endişelenen Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ı korkma, Allah Celle Celaluhu bizimle beraberdir diyerek sakinleştirmiştir. Bu olaydan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aşağıdaki özelliklerinden hangisine ulaşılamaz? A. Sabır, B. Adalet, C. Şecaat, D. Teslimiyet. Doğru cevap B. Adalet. Soru 11. Peygamberlerin Allah Celle Celaluhu'nun kendilerine indirmiş olduğu vahiyleri insanlara eksiksiz olarak bildirmesine nokta nokta denir. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Biat, B. Tebyin, C. Tebliğ, D. Temsil. Doğru cevap C. Tebliğ. Soru 12. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin inanç, ibadet ve ahlak başta olmak üzere hayatın her alanında Müslümanların kendilerine örnek almaları gereken tek ve en güzel rehber anlamındaki sıfatıdır. Tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Hüsnül huluk, B. Üsve-i Hasene, C. Resulü Sakaleyn, D. Muhammedül Emin. Doğru cevap B. Üsve-i Hasene. Soru 13. Kur'an'da yer almayan veya ayrıntıları açıklanmayan konularda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hüküm koyma görevi vardır. Bu görev aşağıdaki kavramlardan hangisi ile ifade edilir? A. Tebyin, B. Temsil, C. Tebliğ, D. Teşri. Doğru cevap D. Teşri. Soru 14. Müsned adlı hadis kitabı aşağıdaki alimlerden hangisine aittir? A. Ahmet bin Hanbel, B. Malik bin Enes, C. Darimi, D. Buhari. Doğru cevap A. Ahmet bin Hanbel.
Soru 15. Aşağıdaki ayetlerden hangisi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmenin önemine örnek oluşturmaz? A. Bismillahirrahmanirrahim. Biz her bir peygamberi Allah Celle Celaluhu'nun izniyle ancak kendisine itaat edilmesi için gönderdik. Sadakallahu lazim. Nisa suresi 64. ayet. B. Bismillahirrahmanirrahim. Ey peygamber de ki eğer Allah Celle Celaluhu'yu seviyorsanız bana uyun ki Allah Celle Celaluhu da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah Celle Celaluhu çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Sadakallahu lazim. Ali İmran suresi 31. ayet. C. Bismillahirrahmanirrahim. Kim peygambere itaat ederse Allah Celle Celaluhu'ya itaat etmiş olur. Kim yüz çevirirse bilsin ki biz seni onlara bekçi göndermedik. Sadakallahu lazim. Nisa suresi 80. ayet. D. Bismillahirrahmanirrahim. De ki ben de ancak sizin gibi bir insanım. Ancak bana sizin ilahınız ancak bir tek ilahtır diye vahyolunuyor. Sadakallahu lazim. Kehf suresi 110. ayet. Doğru cevap D. Bismillahirrahmanirrahim. De ki ben de ancak sizin gibi bir insanım. Ancak bana sizin ilahınız ancak bir tek ilahtır diye vahyolunuyor. Sadakallahu lazim. Kehf suresi 110. ayet. Soru 16. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme duyulan sevgi ve saygının kültürümüzdeki yansımalarına örnek oluşturmaz? A. Siyer kitaplarının yazılması, B. Mevlid kandilinin kutlanması, C. Kur'an-ı Kerim'in ezberlenmesi, D. Muhammed isminin çocuklara verilmesi. Doğru cevap C. Kur'an-ı Kerim'in ezberlenmesi. Soru 17. 1. Hazreti Fatıma radıyallahu anha, 2. Hazreti Halime, 3. Hazreti Hasan radıyallahu anh, 4. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Numaralanmış isimlerden hangileri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytindendir? A 1 ve 3, B 1 ve 4, C 2 ve 3, D 2 ve 4. Doğru cevap A 1 ve 3. Soru 18. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin soyu kızı Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ın çocukları Hazreti Hasan radıyallahu anh ve Hazreti Hüseyin radıyallahu anh ile devam etmiştir. Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın soyundan gelenlere nokta nokta, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın soyundan gelenlere nokta nokta denmiş ve onlara büyük bir sevgi ve saygı gösterilmiştir. Bu metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Sahabe tabi'in, B. Şerif Seyyid, C. Muhadram Mevali, D. Ehli Beyt Ehli Suffe.
Doğru cevap B. Şerif Seyyid. Soru 19. İnsanların Allah Celle Celaluhu'nun vermiş olduğu akıl, düşünme, öğrenme, hatırlama gibi yetenekleri kullanarak doğru yolu bulmasıdır. Bu tanım aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir? A. Hidayet, B. Tevekkül, C. İslam, D. İtaat. Doğru cevap A. Hidayet. Soru 20. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Celle Celaluhu'yu görüyormuş gibi ibadet etmendir. Sen onu görmesen de o seni görür diyerek açıkladığı kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Din, B. Cihat, C. Amel, D. İhsan. Doğru cevap D. İhsan. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.